Bugün şeyleri sıralayacağız. Ee, e, bunları bunlara ne olduğunu bilmiyorum. Yani isimleri neydi? Ha, temaları sıralayacağız. Sıralayacağız derken yani en kötüsü en iyisine bakacağız. Mesela burada en iyisi bu dedik. En kötüsü de bu dedik mesela. Bir de arkadaşlar söylemek istiyorum. Bilmeyenler için Shelly'nin ücretsiz hiper şarjı verildi ama şey ama şey e, Shelly'nizi on bir seviye yapmadan vermiyor size. Hatta bak, bakın tıklıyorum, yukarıda ne yazıyor? Hiper şarj satın almak için Shelly on bir seviye olmalı. Yani on bir seviyesi güzel. O zaman başlayalım. Neymiş? Derin Deniz Birliği. Yani buradan en iyisi bence bu. Bu da en kötüsü yani. Hmm, buradan en iyisi bu bence. Yani en iyisi bence bu yani. En kötüsü bu. Kesin. En kötüsü bu. En iyisi bu. Tabii ki de bu. Çok hızlı devam ediyorum çünkü baksanıza. Dünya kadar var. Hızlı söyleyeceğim ondan. Hmm, en iyisi bu. En kötüsü bu tabii ki de arkadaşlar. Oğlum artık gelmeyin lan. Hemen bitin bir ya. En iyisi bu. En kötüsü bu. Bu ikisi de en iyi olduğu için. İkisi de çok güzel, baksanıza. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Ondan onu hatırlıyorum. Ee, burada Mekatik var. Mekatik'i de sayıyoruz. Başka var mıydı? Başka yoktu burada. Mekatik var. De Mekatik hmm, en iyisi Mekatik'in şeyi var ya, mor gözlü olduğu Mekatik. O kostüm en iyisi. En kötüsü de normal Godzilla Mekatik. Normal olan Godzilla'tik. Ee, burada bir sürü kostümler var. Burada da e, bir şey kostümü var. Mesela e, Penny'nin bir tane kostümü var. Ondan sonra Dynamike'ın bir kostümü var. Bir sürü kostüm var. En iyisi bence burada. Hmm. A dur. Arkadaşlar burada şey de vardı. Ee, Griff'in bir tane kostümü vardı. O kostüm de var. En iyisi o. En kötüsü de Penny'nin bir tane ya, Noah e, Noel Penny miydi? Herhalde Noel Penny'ydi. Noel Penny de en kötüsü. Bu ne? Brown Friends. Buradan en iyisi en iyisi bu herhalde ya. Evet, en iyisi bu. En kötüsü bu. En kötüsü her türlü bu. Bunu seven var mı? Ben bunu da sevmiyorum bu arada. P S G'ye gel. P S G'nin bayağı kostümü var ya. Bir tane P S G Dynamike var. Ee, onun böyle siyah çizgiler var ama kırmızı. O en iyisi. Colt'un da bir tane P S G kostümü var. Ee, yok. Colt olmasın. Bu. Bu en kötüsü. Supercell Make. Bu kostümler çok güzel abi ya. Ama hepsi niye mor? Yani. Hepsi mor ya. Bak mor, mor, mor. Başka var mı? Başka yok. Dünya kadar. Bir de Belle'nin yeni kostümü var. O da mor. Hmm, buradan en iyisi ne ya? Burada çok güzel kostümler. Ya en iyisi bu. Bu. Şu da olabilir. Şu da yok. Şu ya da şu. Bu ya bu. Ya da bu. Bu. Tamam bu. En iyisi burada bu. En kötüsünü söylüyorum. En kötüsü de bu. İnşallah linç yemem. Linç. Bu kostümü sevmeyen kişi yok. Ben gidiyorum, bu kostümü sevmiyorum. Başka bir kostüm var. Süper Ender bilen var mı? Bilmiyorum onu. O kostümü seviyorum ben. Oo, Brawl Pass'te baya güzeller ya. Yok ya, ben buradan seçtim. Ee, acımasız Fang. Acımasız dedim herhalde. Acımasız da herhalde. Evet, acımasız.
Burada kostüm yok. Burada kostüm yok. Hayır, hiç de hatırlamıyorum ki orada bazı kostümler aşamalı. Şimdi bazıları aşamalı değil yani. Mesela bu aşamalı değil. Bu dediğimde daha gösterme. Nerede mesela? Bir tane bulayım. Mesela bu aşamalı değil aslında. Şey ligi bu. Ee, bir tane ligi vardı ya. Kaldırıldığı için artık böyle gözüküyor. Bölüm sonu Rico. Hmm, en iyisi bu ya. En kötüsüne geleyim. En kötüsü yine bu. Hmm. Bad Bandoms. Tamam. Sanki burada Buzz'ın bir kostümü daha vardı. Evet. Buzz'ın Brawl Pass kostümü vardı burada. Ama neyse o da sayılıyor yani. En iyisi Buzz'ın Brawl Pass kostümü. Ee, burada en kötüsü de Pis Poco abim. Pis Poco'yu hiç sevmiyorum. Burada seçenek yok. Cadılar Bayramı'na geldik. Ne? En kötüsü bu ya. En kötüsü bu. En iyisine gelelim. Ne en iyisi bu ya. Brawlywood yıldızları. Buradan en iyisi ya da en kötüsüyle başlayalım. En kötüsü tabii ki de Mısırcı Rico. Oha, bir şey fark ettim. Bunların hepsi Lola'nın Brawl Pass'inde gelmedi mi lan? Oha. Şunu tam hatırlamıyorum ama. Aa evet, hepsi aynı. O zaman gelmiş. En iyisi bu ya. En iyisi de bu. Burayı unuttular mı ya? Buradan en iyisi bu. Bence bu yani. Dur. Bunu yaptık ama en iyisini söyledik. Bu en iyisi, en kötüsüne bakalım. En kötüsü Şıklı. Şıklı çok kötü ve acayip kötü yani. Baya baya.
Evet arkadaşlar, yeni kat temalara yeni temaya geçiyoruz. Evet, geldik bu temaya. Oğlum bu ne alaka burada? Bu ne alaka ya? Yani bir söyleyin, bu ne alaka ya? Em, en kötüsü yok, en iyisi şu ya da şu ya. İkisi de çok güzel. Ha, bu daha güzel. Bu daha güzel. En iyisi bu. En kötüsü de hmm, bu olsun hadi. Ender diye onu seçtim. Çünkü başka yoktu arkadaşlar. Hmm, buradan ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ee, en iyisi bu mu lan? Bu mu? Hangisi? Hangisi? Hangisi denk gelirse en iyisi o. Bu geldi. En iyisi, en kötüsü. Bu neymiş? Altın Kawaii. Buradan sanki Nekobi en iyisi gibi. Evet, Nekobi en iyisi. Şuna bir bakabilir miyim? Ha. En kötüsü de bu yani ya. Onu beğenmiyorum çok da. Buna hiçbir karakter yokmuş bende. Ama neyse, ona bakmıyoruz. Dur, yanlışlıkla yanlış yere geçtim. Burayı da geçtim ha. Burasına geldik. Kötülük elçileri ne geldik? En kötüsü bu. En iyisi. Oğlum burasının kostümleri çok güzel lan. Bunun dışında çok güzel. Bak bu da kötü. Mantar Spor Corderos. Bu da kötü bunlara göre. En iyisi bu mu ya? En iyisi bu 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 bu. otuz üç tane zabanın kumlarına geldik. En iyisi tabii ki de bu. Tabii ki de bu. En kötüsünü bakmalıyım. Am, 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 am. Muhafız Rico. Tabii ki de Muhafız Rico. Muhafız Rico'yu seven var mı ya? B T yirmi bire geldik. Şimdi buradan en iyisi bu açıkçası. Çok güzel bir kostüm bence.
Bu da bayağı güzel ama en kötüsü tabii ki de bu ya. Ne biçim kostüm lan bu? Osuruk gibi. Oğlum burası çok güzel lan. Bunların hepsini çok seviyorum. Bunlar benim en çok sevdiğim kostümlerden birilerinin hepsi var burada. Ondan ben bunu geçmek istiyorum. İsmi neymiş? Felaket Çetesi. Meka takıma. Meka takımına geldik. Şimdi burada en kötü en iyi var. Şimdi en kötüye bir bakmalıyım. Dur. Oğlum. Diğeri nerede? En kötüsü açıkçası bu bence. En iyisi de en kötüsü ne lan? Kötüsünü yaptık ya. En iyisi ne? Oğlum Mecha Crow'lar çok güzel. Şöyle bir bakayım bütün Mecha Crow'lara. Bir tane ne renk vardı? Başka bir renk var daha vardı, sarı. En iyisi bu abim ya. Burada hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Burada her türlü en iyisi. Burada da her türlü yok. Yine linç yiyebilirim. Ama linçlik. Tamam, birazcık linç yiyelim. Çünkü onu herkes seviyor, ben sevmiyorum. Yani en kötüsü bence bu. Yani çok kötü. En iyisi de Oniotis. Savaş lisansı. En güzeli bu. Her türlü bu. En kötüsü de bu tabii ki de. Tavşan Tugayı. Tavşan Tugayı mı? Lan. Ama ben bunu nasıl alabiliyorum? Arkadaşlar bir denedim de yani. Bu Grom'un, ben bunu alamam ki. İzin veriyor oyun. Ya oyun sen çok akıllısın ya.
Buradan en iyisi bu, en kötüsü de bu. Oha, bu kadar büyük isim mi olur? Ormanda Karagaşa kahramanları. En kötüsü bu. Bu, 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 bu. En iyisi bu. Bu. Ne kadar kalmış? Bunda parça ikisini göndereceğim. Evet arkadaşlar, part iki için hemen bekleyin. Bu arada size bir şey demek istiyorum. Sakın düşük rütbeli karakterlerinizi yükseltmeyin. Yoksa mega kutu etkinliği geldiği zaman e, sizin oynarken e, karşınıza botlar gelir ve şey olur. Hmm, botlar geldiği için adamları yeni botları yenersiniz ve daha hızlı jeton kasabilirsiniz. Ondan dolayı ben Barley'imi ellemiyorum. Bir kere oynadım çünkü oynayamadığım için. Oynayabildiğim için ondan dolayı geri bıraktım. Ondan dolayı kimse oynamasın. Oynayanlar çok kötü yapar. Lan dur, videoyu bitirmiyorum.